Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar diliyorum. Bir akşam üstünden size selamlarımı sunuyorum. Arkadaşlarım, ben hemen bir pilav koydum. Bismillahirrahmanirrahim. Ne koydum içine? Kavurdum. Arpa şehriyeli yapıyoruz kardeşlerim. Hemen bir yarım çay kaşığı şekerini koydum. Tuzunu attım, normal bilirsiniz. Ve hemen 2 damla da limon sıktım kardeşlerim. Yarı sıvı yağ, yarı margarin koydum. Bu böyle kardeşlerim. Bir de bunu göstereyim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün bir kuşbaşı. Kuşbaşı yapıyoruz kardeşlerim. Bugün bir pilav şeklinde böyle bu yemeğimiz olsun istiyorum. Ve de böyle yapıyoruz. Şimdi bu bir güzel haşlansın kardeşlerim. Sonra bakacağız bakalım. Kavurma mı yapacağız? Şöyle bir tas kebabı mı yapacağız? Zamanla onu size söyleyeceğim. Şimdi bir salatamızı doğrayayım şu an. Kapağını kapatalım da kısık yapalım. Pilavın da kapağını kapatıyorum. O artık kaynamaya bırakalım. Tamam. Hemen ben kıvırcıklarımı yıkadım, temiz. Hemen onları bir şey yapayım kardeşlerim. Hemen bir doğrayayım onları ben. Sizin gözü önünde. Hemen şöyle bir kıvırcık. Salatamız kıvırcık olsun bugün. Artık yazın bunlar yenecek. Sade yapıyorum arkadaşlar bugün. Bu şekilde. Bu akşam da bunları düşündüm. Böyle olsun istiyorum. Siz de yapın. Bismillahirrahmanirrahim. Temiz arkadaşlar. Şey değil. Her şey temiz. Tezgahın üstleri. Bu şekilde yapalım. Yaz artık bunlar güzel yenir. Başları da akşam yıkadım. Bunlarda hemen bir sararma oluyor. Neden oluyor? Bu herhalde yeşilliklerin zehirleme mi yapıyor? Ne yapıyorsa bir sarı renk oluşuyor. Oralarını hemen kesiyorum kardeşlerim. Hemen yine tekrar devam ediyorum.
Bu şekilde doğruyoruz. Buna biraz da nane yaparsak çok harika bir aroma veriyor. Öyle de güzel oluyor. Herkes tabii ki elinde ne varsa, o gün ne aldı kenarda varsa hepsi de olabiliyor. Her türlü olabiliyor kardeşlerim. Bunu tamamladık. Yaz günü bunlar. Daha dün aldım. Bugün akşam yıkadım koydum. Sarart hemen hemen bir yerlerinden bozuluyor. Ne kadar dikkat ederseniz edin. Bu da belki bilmiyorum verilen ilaçlardan mı oluyor ne oluyorsa. Bu şekilde kardeşlerim. Şimdilik böyle salatamız hazırlandı. Yemeklerimiz oluyor. Olunca servise sunarken sizinle görüşeceğim. Hayırlı akşamlar.